Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela.
Ben de Bartu.
Evet arkadaşlar, bugün Bartu ile beraber çok güzel bir video ile karşınızdayız. Uzun bir süre video atamadım arkadaşlar ama bugün yeniden ve yeniden karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Bartu ile beraber Thomas Exe oyununu oynayacağız ve Thomas Exe oyununu oynadığımızda başımıza neler gelip gelmediğini siz de biliyorsunuz. Başımıza bu videonun neler gelip gelmediğini videoyu ilerletmeden sonuna kadar izlerseniz öğrenebilirsiniz arkadaşlar. O zaman ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu video artık kaç like bekliyoruz?
19.000.
Bu video artı 19.000 like bekliyoruz ve yapabileceğinize inanıyoruz arkadaşlar. Yorumlara Thomas yazan herkese tabii ki de kalp atıyorum. O zaman hadi gelin videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, bakın şu anda Thomas Exe oyununa başlamış bulunmaktayız. Bakın bu böyle bir oyun. Bakın arkadaşlar, şu anda bize rakip aranıyor. Rakip aranıyor ve rakip hayır dur bir dakika. Buna basıyoruz arkadaşlar. Şimdi evet Thomas. Gördünüz mü arkadaşlar Thomas'ı? Bakın şimdi arkadaşlar. Thomas Exe oyunda oynayacağız. Bakalım yeneceğiz mi? Hadi hadi hadi. Bak arkadaşlar, bu bir hız oyunu. Biz şimdi yarışacağız Thomas Exe ve Thomas ve Thomas Exe ile arkadaşlar. İkisiyle yarışacağız. Bakalım kim yenecek arkadaşlar. Ben çok merak ediyorum.
Thomas Exe yener.
Bak bak biz buyuz. Bak biz şu küçüğüz. Yanımızdaki de Thomas. Kim yenecek sence?
Bir yener.
Bak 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 bak, görüyor musun? Bak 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 bak.
Fark attık adama.
Oo!
Karşı adama fark atarak yendi.
Gördün mü? Bak bak. Aa durduk. Aa gitmiyor. Aa gitmiyor.
Ay enerjisi bitti.
Aa arkadaşlar biraz önce gitmedi. Tren bozuldu biraz önce. Woo!
Ay abla bozulmuyor ki bu.
Gördün mü? Bozuldu bozuldu. Woo!
Hayır, onun enerjisi bitiyor.
Ama oyun bozulmuş olabilir. Enerjisi bitmiyor. Oyun bozulmuş olabilir. Biraz önce basmadı ve birinci olduk arkadaşlar.
Evet.
Yendik tabii ki. Arkadaşlar bakın, Thomas yarışı yaptık ve Thomas wins. Yani Thomas yendi demek arkadaşlar. Biz Thomas yendik arkadaşlar. Tabii ki de yeneceğimiz belliydi tabii ki de. Neyse arkadaşlar, bakın şimdi Thomas. Şimdi bir tane daha yarış yapacağız ve bu sefer de yeneceğiz mi bakalım göreceğiz arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi bakın çok değişik bir trenle yarış yapıyoruz. Gerçekten bu bayağı değişik bir tren. Ben anlamadım, bu tren bayağı değişik arkadaşlar. Bu bayağı değişik bir tren.
Arkadaşlar, Thomas'ta sevdiğiniz karakterleri yazın yorumlara.
Evet, Thomas'la sevdiğiniz karakterleri yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, go go go. Oo, bu rakip biraz
Arkadaşlar bakın, abone olmayı unutmayın sakın.
çekişmeli gözüküyor. Oo. Evet arkadaşlar, bakın görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, şu anda trenle aynı yerdeyiz. Bakalım biz mi yeneceğiz, o mu yenecek? Umarım. Aa, uç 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 uç.
Son anda yeneceğiz galiba arkadaşlar, bakın. Bas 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 ve yendik. Gene bunu da yendik arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Bunu da yendik tabii ki. Şimdi bir tane daha trenle yapacağız. Bakalım bu sefer de yeneceğiz mi arkadaşlar? Bakalım bu sefer de yeneceğiz mi? Tabii ki de yeneceğiz bence bu sefer. <gasps> Oyun bozuldu. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Oyun bozuldu. Aa, kendine gel, kendine gel. Aa, Thomas Exe oyunu bozuldu arkadaşlar. Thomas oyunu bozuldu şu anda. Oyun bozuldu. Ha, kendine geldi. Aa, oyun bozuldu arkadaşlar. Şimdi rakibimizi görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, şimdi rakibimiz bu.
Yine çok garip bir tane.
Evet. Evet, şimdi rakibimiz bu. Şimdi çok değişik bir trenle oynuyoruz arkadaşlar. Bak, bak görüyor musun? Bak şimdi buraya böyle basıyoruz, böyle basıyoruz, böyle basıyoruz. Bak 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 bak. Bak eşit gidiyoruz şu anda, görüyor musun? Şimdi bak.
Karşı takım da çok iyi oynuyor ya.
Uuu. Şimdi biz tabii ki de biz yeneceğiz. Bak ben burada dursam, durayım, tamam mı? O diğer tren, aa geçti bize. Diğer tren gelene kadar diyecektim arkadaşlar ve şu anda hala biz onun önündeyiz. Bak şimdi de duracağım, tamam mı? Bak, bak şimdi. Şimdi duracağım, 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 duracağım.
Durma bence şimdi.
Aa geçti, geçti, geçti. Bak, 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 bak.
Ay gel üstüne bas.
Woo! Yenmemiz lazım. Yendik arkadaşlar. Saniyeyle yendik, saniyeyle yendik. Ama biz onu bekledik arkadaşlar. Bekledik bildiğiniz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın Tom, bunu da yendik arkadaşlar. Bakın bu Thomas Exe yazdı. Arkadaşlar Ela yazmış. Thomas Exe görüyor musunuz? Ela yazdı. Sen neden oyunumu oynuyorsun yazdı.
Oyundan çıktım ben.
Arkadaşlar WhatsApp'a giriyoruz şu anda. Arkadaşlar bakın Thomas Exe Ela sen neden oyunumu oynuyorsun diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz profilini, gerçekten çok korkunç. Sen neden senin oyununu oynadığımı nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun? Arkadaşlar Thomas Exe oyununu oynadığımızı nereden biliyor? Arkadaşlar oyunumda kamera var diyor. Ne kamerası ya? Ne kamerası ya? Biliyorum ben diyor. Ne oldu? İzliyorum sizi diyor arkadaşlar. Nasıl izliyorsun? Nasıl izliyorsun? Arkadaşlar nereden izliyor bu?
Bence de gizli kamera yaptı.
Hayır evde değil. Oyundan izliyormuş. Oyundan. O oynadığımız trenin gözünde kamera varmış. Arkadaşlar gerçi oyunumu oynama diyor. Oyunumu oynama izin vermiyorum. Tamam. Tamam Thomas. Bir daha oynamam. Oynamam. Arkadaşlar Thomas Exe bize oyununu oynamamamız için yazmış bize. Gerçekten çok korkunç. Gözünde kamera varmış galiba Thomas'ın arkadaşlar. Çünkü oyunumu oynama falan yazdı. Ama eğer oynarsan öldürürüm seni. Tamam. Tamam oynamayacağım. Tamam oynamayacağım Thomas. Bunun için mi yazdın? Bunun için mi yazdın? Arkadaşlar Thomas Exe bize sadece...
Bence bizi öldüremez Thomas.
Evet bence de öldüremez ama sallıyor. Boş ver boş ver. Şşş.
Ona bunu söylemememiz lazım. Senin evine geldim diyor. Ne?
Ben ilk başta demiştim.
Senin evine geldim diyor. Şu an sizi izliyorum. Ne izlemesi ya? Ne izlemesi ya? Yalan söyleme, yalan söyleme. Arkadaşlar bizi falan izlemiyor. Yalan söylüyor bu. Ne izlemesi? Şu evimize gelmiş olabilir mi sence? Bence gelmiş olamaz. Çünkü bizim evimizin konumunu bilmiyor ki.
Bence biliyor.
Hayır, bilmiyor, bilmiyor.
Evet.
Ya oyundan öğrendiyse?
Obunga da bir kere senin videonu izlemiştim. Obunga da senin evimizin adresini bilmişti.
Evet ama şimdi Thomas Exe bilmiyordur. Sen benim oyunumu oynadığın için evine geldim. Bak, oyunumu oynadığın için evine geldim diyor. Tamam, tamam, tamam Thomas, evimden git, evimden git. Bir daha oynamayacağım, bir daha oynamayacağım.
Evimizin adresini yazsın.
Yazmasın, hayır, evimizin adresini yazmasın. Gitmiyorum diyor. O zaman bana bir kanıt göster. O zaman bana bir kanıt göster evimde olduğuna dair. Evimde olduğuna dair. Bize bir kanıt göstersin. Fotoğraf atabilir. Fotoğraf at. O zaman arkadaş.
Ya da video atabilir.
Evet, ya da videoda atabilirsin. Videoda atabilirsin. Videoda atabilirsin. Arkadaşlar bakın. Bakalım. Dur tamam, dur fotoğraf atayım diyor. Arkadaşlar tamam dur fotoğraf atayım yazmış. Gerçekten eğer fotoğraf atarsa ne yapacağız biz?
Bence evde.
İnşallah. Aa! Aa, bizi düştü.
Koltuğun orada. Dur ben oraya gideyim.
Hayır gitme gitme. Hayır. Aa, arkadaşlar görüyor musunuz? Thomas Exe bize fotoğraf attı. Ve şuradan bir yerden fotoğraf attı arkadaşlar.
Orada koltuk çıkmış.
Bizi çekmiş. Aa, gerçekten çok...
Bakayım.
Hayır gitme. Hayır gitme. Thomas. Thomas neden yazdın?
Yok.
Thomas neden yazdın bize?
Bence gelmeden.
Thomas neden yazdın? Video mu atacaksın? Video mu atacaksın bize?
Bence panzehir içti gelmeden önce.
Oh. Ya bilmiyorum. Bak bak yazıyor.
Görünmezlik.
Bak neye bakayım? Neye bakayım? Bize neden yazdın? Bize neden yazdın? Sana bir tane daha geliyor. Ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor arkadaşlar? Yazamadım. Yazamadım gerçekten. Ne geliyor? Aa! Bize bir video attı arkadaşlar. Thomas Exe bize bir video attı. Video izliyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1 açtım. Arkadaşlar ben Thomas Exe şu an senin evindeyim diyor. Arkadaşlar bu Thomas Exe kafayı yemiş. Ben şu anda ne yapacağım bilmiyorum ya. Bu video nereden? Bu video nereden çıktı?
Baba buralardan bakıyorum.
Öldüreceğim seni diyor. Öldüreceğim seni diyor. Hayır gitme gitme.
Arkadaşlar panzehir içti kesin bence.
Gitmiyor. Gitmiyor. Sus sus sus. Evimden git. Evimden git. Evimden git Thomas. Evimden git Thomas. Benden ne istiyorsun? Arkadaşlar videoyu tekrar izliyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1 açtım. Arkadaşlar bakın.
Ben Thomas Exe şu an senin evindeyim diyor arkadaşlar. Bize attığı fotoğrafta buttu. Evinden gidiyorum. Seni öldürmek istiyorum. Evinden gidiyorum. Git. Git evimden. Git evimden. Tamam. Bir daha oyununu oynamayacağım. Oynamayacağım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne oldu? Söyle hadi söyle.
Video izlerken arkadan biraz garip sesler geldi.
Evet, bir sesler geliyor arkadaşlar. Galiba evimden gidiyor. Seni engelliyorum. Seni engelliyorum. Eğer oynarsan öldürürüm seni. Arkadaşlar biz bu videoyu burada kapatıyoruz. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Eğer oynamaya ve videoyu devam ettirirsem başıma daha kötü olaylar gelecek. Biliyorum, kesin gelecek. O yüzden ben bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla Thomas Exe videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yorumlara
Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.